Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle domates çorbası pişireceğiz. Sütlü domates çorbası. Pişirmeye geçmeden önce malzemelerden kısaca bahsetmek istiyorum. 5 adet orta boy domates rendeledik ve bir kaba koyduk. 1 yemek kaşığı kadar tereyağı, 1-1,5 yemek kaşığı kadar un, bir miktar tuz, bir tutam kadar biberiye, bir o kadar da kekik ve yaklaşık 2 çay bardağından biraz fazla da süt kullanacağız. Yalnız sütümüzü kesilmesin diye en son çorbamıza ilave ederken soğuk olmamasına özen gösterirsek bizim için iyi olur. O yüzden bir miktar ısıtırsanız, yani ılık süt kullanırsanız sütü kesmemiş olursunuz. Hemen yapımına geçelim. Tenceremizin altını orta ateşte yaktım ve bir yemek kaşığı tereyağımı tenceremin içerisine attım. Tenceremizin altı sıcak olduğu için hemen eridi. Ve tereyağının üzerine 1,5 yemek kaşığı kadar unumuzu ilave ediyoruz. Unun kokusu çıkıncaya kadar güzelce kavuruyoruz. Evet, unumuz kokusunu bıraktı. Ve bunun üzerine daha önceden rendelemiş olduğumuz 5 orta boy domatesimizi ekliyoruz. Bunu da bir miktar karıştırıyoruz.
Ve baharatlarımızı da ekliyoruz. Bir miktar kekik, bir tutam da biberiye ve çok az da tuz ekliyorum. Bunu da karıştırdıktan sonra 4 ya da 5 bardak, ne kadar koyu seviyorsanız keyfinize kalmış, o kadar su ilave ediyoruz şu anda. Ben 4 bardak su ekledim. Buna yaklaşık 2 çay bardağı kadar da süt ekleyeceğim için bence koyuluğu yeterince kıvamında olacaktır diye düşünüyorum. Sütümüzü eklemeden önce çorbamızı kaynamaya bırakıyoruz. Tekrar merhabalar. Çorbamız kaynadı. Şu anda kaynıyor. Kaynayan çorbamızın altını kısık ateşe getiriyoruz. Ve ılışlamış olduğumuz yaklaşık 2 çay bardağı kadar sütümüzü azar azar ilave ederek karıştırmaya devam ediyoruz. Sütümüzü de ilave ettik. Ve çorbamızın pürüzsüz bir kıvam alması için blenderdan yardım alıyoruz. Blender'dan geçirdikten sonra çorbamız servise hazır olacak. Afiyet olsun. Çorbamız hazır. Biraz kaşar peyniriyle servise. Afiyetler olsun.